Yılda bin ton.
Tabii yılda bin ton, bunun yani yüzde yirmi beşi de bekmez oluyor, çıkıntı. Yani yaklaşık yılda iki yüz ton bekmez alıp satıyoruz, ya çıkartıyoruz.
Ayrıca kuru olarak da değerlendiriyorsunuz meyveleri.
Kuru olarak. Tabii çerezlik olarak, sofra, sofra yani.
Pekmezden e, çıkan posayı ne yapıyorsunuz?
Bu sayıda hayvanlara, hayvan ahırcılara, onlara veriyoruz.
Hayvanlara mı?
Onlar da büyük hayvan, küçük hayvanlar.
O da iyi. Vitaminli güzel tabii.
Yani yani.
Evet, bugün Paşa kardeşimizi ziyarete geldik. Tabii imal ettiği ürünlerden de ikram etti. Gerçekten yıllardır güzel bir şey yapıyor. Ve yaptığı ürünleri de özellikle e, karadut pekmezi başta olmak üzere pekmezleri yurt dışına gönderiyor. Amerika'ya, Avrupa'ya. Hem de yani Türkiye'nin çok çok üstünde bir fiyatla. Dolayısıyla kendilerini yaptıkları bu güzel işten dolayı tebrik ediyorum. Hem e, üreticinin ürünlerini en iyi şekilde değerlendiriyor. Hem de insanların ihtiyacı olan o besini de kendilerine gerek kuru olarak gerek pekmez olarak sunuyor. Allah razı olsun kendisinden. Teşekkür ediyorum.
Biz iki bin on ikiden beri buradayız, organizedeyiz. Yaklaşık on iki ilden dut alıyoruz. Dutlarımızın tamamı çoğu yurt dışı. Çıkan e, sofralıklarda oluyor. Burada Türkiye'ye de verdiğimiz oluyor ama tamamen yurt dışı. Çıkan çıkıntıyı da bekmez yapıyoruz. E, bekmezimizi de yurt içi ve yurt dışında da satıyoruz. E, genelde orcuk ve kümede kullanılıyor, sofralık kullanılıyor. Yani çalışıyoruz. Sayın Vekilimiz de destek oluyor bize bu her konuda yanımızdadır.
Allah razı olsun.
Allah'a çok şükür yani.